Melon Sandbox'a gelen yeni güncelleme göstereyim. Bu arada ben mesela Melon Sandbox'a kendi karakterimi değiştirdim ya, konuşamadım. İşte onu göstereceğim şimdi. Bu. İşte bu. Böyle bir şey. Ben güzel. Neyse hadi o zaman güncelleme incele. Kılıçların yerine bir tane ışık kılıcı gelmiş. Işık kılıcı.
Bütün ailem ikinci evlilik yaptı. Anne, anneanne, dedem.
Adamlar ne yapıyor?
Dedem yani.
Hı? Oha, çok güçlüymüş lan. Ben bunu ve tabakını kullanırım. Burada silahlara için bir şey gelmiş. Bu Blade Launcher. Bak Blade Launcher almadan önce seni Blade Launcher'ın ne üzerine kurulu olduğunu göstereyim bak. Buraya bıçak geldi. Bıçağa bak. Her şeyi şey yaptığınızda ölüyor. Ya ben video çıkıyor.
Ne diyeceğim mi?
Yok. Ben daha sonra yerim. Böyle koyuyorsunuz ya bak. Her şeyi kesiyor arkadaşlar. Bak. Bu silahı koy. Bu silahı da kesiyor. Bak araba bile kesiyor. Bak. Görüyor musunuz? Yani bayağı güçlü.
Ben falan ikinci evlilik yaptı.
Sonra
Üçüncüyü aldı.
tamam başka. Ha, şu silah denememiz lazım. Şu silahı göstereyim. Bu silah da işte bunun normal hali. Yani silah hali. O zaman senin yeni seri yolda. Şimdi buraya Forest Protection gelmiş. Ama buraya şunun yenisi. Ay, bunun iksiri bak. Ama bunların melon üstüne bir etkisi oluyordu ya, melon çarpıyor, canavar olmuş. Onu da bir deneyelim, bunlar alıyor mu? Hadi bakalım, bismillah. Koyduk. Şuradan. Aldık.
Şöyle. Şöyle. Ha. Kırılmıyor. Kırıldı da ses olmuyor lan. Neyse bunu da şimdi alıp melonu boşaltacağız. Oo, melon gözleri hep maviş maviş. Şimdi bunu oo, kafasına bak. Ne işe yarıyor? Ay, eliyle alıyorum. Hüş. Bu da adamı donduruyor. Bak o zaman şöyle bir şey olur mu? Tomato koysak. Tomato. Bu arada tomatonun beyninin içindeki şeyler bile donduruyor. Bu önceden yoktu galiba. Ya da ben hiç tomato dondurmadım ki. Herhalde vardı, ben fark etmedim. Başka ne gelmiş? Ben böyle bunları da ben bilmiyorum bunları yapmasını. Gidin Isnox ya da KMS 13 ay 12 11'in videolarına gelir vardı. Ben bunların ne işe yaradığını hakkında hiçbir bilgim yok yani. Gidin bunları gelirsinizler bunları. Neyse bu kadarmış. Hadi bay bay.